Haydi bakalım.
Abi araba verelim mi?
Ver.
Abi
Hadi görüşürüz.
Videoda mısın?
Videodayım şu an.
Abi paylaşacağım mı?
Paylaşırım.
Nereye abi?
İsmin ne abi?
Bak burada ismim yazıyor.
Biraz fark edin de yok.
Allah!
Abi bir dakika bekle.
Tamam.
Koş koş. Ünlü bulmuşum.
Yo, ünlü bulamadın ya. Ünlü değilim daha.
Abi vallahi takip edeceğim seni.
<laughs> YouTube'da var, Instagram'da var.
Instagram'dan takip ederim, YouTube'dan da takip ederim.
Zaten linklerini koydum ben.
Abi Instagram'dan sana yazarım.
Yaz.
Ver yazarım. Ay, iyi de gidiyorsun. Vallahi.
Şöyle çekelim.
Çok mutluyum ya. Abone olun arkadaşlar. Kazanayım, takip et işte.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.